Sevgili Peygamberimiz gençlerin terbiyesi ile özel olarak ilgilenmiş, mescidinin yanı başındaki Suffe isimli çardakta Ebu Hureyre gibi nice delikanlıya dini öğretmiştir. O gençlerin yaratılış gaye ve hikmeti doğrultusunda yetişmeleri, kendisine, toplumuna ve insanlığa faydalı bireyler olmaları için gayret göstermiştir. Gençlik dönemlerinde Efendimizin yanında eğitim alan Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas, Muaz bin Cebel ve Enes bin Malik gibi büyük sahabilerin İslam kültür ve medeniyetine katkıları oldukça büyüktür. Her fırsatta gençlere özel tavsiyelerde bulunan Allah Resulü'nün Abdullah bin Abbas'a verdiği öğütlerden biri şöyledir. Delikanlı, sana bazı şeyler öğreteceğim. Allah'ı gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'ı gözet ki Allah'ı daima yanında bulasın. Bir şey istediğinde Allah'tan iste. Yardıma muhtaç olduğunda Allah'tan yardım dile. Şunu bil ki bütün insanlar sana fayda vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana fayda veremezler. Ve yine bütün insanlar sana zarar vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana hiçbir konuda zarar veremezler. Bu konuda kalemler kaldırılmış, karar verilmiş, sayfalar kurumuştur. Hüküm kesinleşmiştir.